Şimdi sizi sana sorsun Zeki. Tamam mı? Yavaşça birlikte yapıyoruz. Birlikte. Diyoruz ki senin, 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 evet çok güzel. Babaannen, babaannen var mı?
Babaanne. Var, var mı?
Evet. Söyle benim.
Benim.
Evet. Babaannem, babaannem var.
Babaannem. Babaannem. Var.
Çok güzel. Şimdi Zekiye Hanım soruyor. Diyor ki Zekiye Hanım, sen eee, Türk kahvesi içmek ister misin? Evet, sen Türk kahvesi
Ben. Kahvesi.
Ne?
içmek
İçmek.
Ne?
ister misin? Evet, Sezil de diyor ki ben Sezil'cim Türk kahvesi içmek, şöyle içmek istemiyorum.
Ben. Üç. Kahvesi. İstemiyorum, istemiyorum.
İstemiyorum. Sen soruyor, sen söylüyorsun, diyorsun ki ben ben ayran içmek istiyorum.
Ben. Hala. Yok.
Bak istiyorum. İstiyorum. Çok güzel. Şimdi sen diyorsun ki eee, senin beyaz terliğin var mı? Ama sen geçen hafta yoktun.
Yok yok yoktu.
Terlikleri yoktun. Dolayısıyla onu geçelim.
Geçelim.
Ondan önce öğrendiklerimizi söyleyelim. Eee, diyelim ki eee, ben tavuk yemek istiyorum. Bunu biliyorsun. Evet. Söyle bakalım. Ben tavuk yemek istiyorum.
Ben. Tavuk. Yemek. İstiyorum.
Evet, çok güzel. Sezil hemen soruyor. Balığı biliyoruz değil mi? Sen, evet çok güzel. Sen, sen balık yemek ister misin?
Sen. Balık. Yemek. İster misin?
Misin? Evet. Söyle.
Ben.
Ben balığı çok severim diyeceksin.
Balık.
Ben balığı, balığı, evet, severim.
Ben. Severim.
Bravo çocuklar, oturabilirsiniz.